Merhaba değerli arkadaşlarım, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. İzmir'den, bağ evimizden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. <clears throat> Değerli takipçilerimiz, gece düğünden çıktım, saat 1 gibi eve geldim ve sabah erkenden de kalktım. Şimdi Kütahya'ya, köye gideceğim arkadaşlar. Niye köye gidiyorum? Öncelikle köye Polen'e dut götüreceğim arkadaşlar. Başka bir işim yok. Polen ilk defa dutla tanışacak. Kara dut, ak dut, onlar olgunlaşmışlar aralarında. Ona dut götürmek için buradan Kütahya'ya, köye gidiyorum yani. Şimdi diyeceksiniz orada dut yok mu? O dut var. Evet, orada da dut satılıyor ama ben kendi yetiştirmiş olduğumuz bahçemizden, kendi dutlarımızdan yedirmek istediğim için buradan 250 kilometre yol kat edip köye gideceğim. 250 kilometrede geri geleceğim. Yani toplamda 500 kilometre yol kat edeceğim. Sırf Polen bebek bu dutlarımızdan yesin diye değerli arkadaşlar. Hem bu arada Ülker Hanım'ı ziyaret etmiş olacağız. Hem çocukları Yakup'la Özlem'i ziyaret etmiş olacağız. Aynı zamanda da <clears throat> bahçede biraz işler olacak herhalde. Böyle bostan ekimi gibi, domates ekimi gibi. İnşallah onları da Ülker Hanım'a yardımcı olacağım. Bir iki gün durduktan sonra da tekrar Manisa Turgutlu ve İzmir'de çekimlerim var. Tekrar geriye döneceğim değerli arkadaşlar. Onun için şimdi biraz üstümü değiştirdim. Eski elbiseler giydim ve karadut toplayacağım. Çünkü karadut çıkmaz arkadaşlar üstüne bulaştığında. O yüzden eski giymek gerekiyor yani. Dutları şöyle elimizle tek tek ezmeden sabah serinliğinde, şu anda sabah erken, daha saat 7 arkadaşlar. Hemen ısınmadan dutlar toplayıp yola çıkacağım. O yüzden de 3 saat, 3,5 saat gibi bir yolculuğum olacak sevgili arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla, Allah bela kaza vermezse de Polen bebeğe dutları götürmüş olacağız yani. Hem Polen yesin, hem annesi babası yesin, hem de Ülker Hanım yesin. Daha yeni oluyorlar. İlk hasatını topluyoruz dutların. İnşallah bundan sonra da Kevser'le burada Metin var. Onlar da gelip gelip buradan bunları yesinler. Çünkü bahçe kapalı oluyor. Anahtar da onlar da gelip yesinler.
Bu karadut arkadaşlar çok şifalı bir dut. Gerçekten karadutun hem yaprakları hem meyvesi çok çok şifalı. Özellikle yaprakları arkadaşlar çay olarak içildiğinde birçok hastalığa şifa oluyor. Kalp hastalıklarına, şekere, tansiyona çok çok şifalı bu karadutun yaprakları arkadaşlar. Çay olarak içildiğinde. Zaten karadutun kendisi de şifa. Ağız yaraları, aflara falan antioksidanlar, aynı zamanda kan temizleyici özelliği vardır. Kalp sağlığı için falan da çok çok iyidir arkadaşlar. Mevsiminde bol bol bunları tüketmek gerekiyor. Tabii şeker rahatsızlığınız yoksa. Yaz aylarında değerli takipçilerimiz benim artık koşturma zamanım şu anda düğünler tam olarak başladığı için, sezon başladığı için duramıyoruz. Sadece düğün çekimler değil, bir de ayrıca eskiden çekilmiş olan büyük VHS kasetler var, onlar geliyor. Mini DVD'ler var, onlar geliyor. Onları da ayrıca flashlara atıyoruz. Çok sayıda kaset geldi akşam gene yani. Onlar da bilgisayarda flashlara aktarıyoruz. Bunun gibi bir sürü işle uğraşmak durumunda kalıyorum yaz aylarında arkadaşlar. O yüzden yazın benim oldukça yoğun geçiyor yani. Arkadaşlar maşallah dutlar çok iri böyle. Ülker Hanım budamıştı, bakım yapmıştı. Hakikaten çok kalite bir dut veriyor. Tadı da çok güzel bunun. Bunların birinci hasatını doğum vurdu arkadaşlar. Bu ikinci hasatı. Dün düğün çekmeye gittiğim yerde 105 yaşında bir Elif ablamız var. Onunla biraz sohbet ettik arkadaşlar. Gerçekten yüzlerini bir gördüm. Harita gibi ne acılar çekmiştir, ne sevinçler görmüştür. Videomuzun başında veya sonunda o da olacak. 3-4 dakikalık bir çekim yaptım orada. Anneler Günü muhasebesiyle hem elini öptüm orada. Tam düğün yerimizde arabayı park ettim. Tanıdık çıktı, yakın köylümüz çıktılar Yaykın'dan. Çay ikram etmek istediler, kahve ikram etmek istediler.
Ben de kendilerine teşekkür ettim. Zamanım olmadığını ancak Elif teyzemin elini öpeceğini söyledim ve balkonda kısa bir çekim yaptım arkadaşlar. Ya videonun başında olur ya da sonunda olur. Onu da izlemiş olacaksınız. Gerçekten 105 yaşında hala maşallah sağlam kendisi. Sadece biraz kulakları duymuyor. Onun dışında genel sağlığında herhangi bir sıkıntı yok. Allah'ım yani bu yaşa kadar nasıl öyle sağlıklı kalabilmiş gerçekten bilmiyoruz. Köyde işte köy işleriyle uğraşırken o şekilde sağlıklı kalmışlar yani. Ben böyle böyle toplamaya devam edeyim sevgili arkadaşlar. İnşallah karadudu topladıktan sonra sevgili arkadaşlar biraz da akdut toplayacağım. Akdutla gördüğünüz gibi balkonumuzda zahmete gerek yok. Dalları tam balkona geliyor. Balkondan toplayabiliyoruz böyle yani. Aynen karadutta olduğu gibi akdutun da şifaları oldukça fazla değerli arkadaşlar ama şeker hastaları dikkatli olması lazım yani. Özellikle bağırsaklarında parazit olan insanların sevgili arkadaşlar akdudun yapraklarını kaynatıp çay olarak içtiğinde bağırsaklarda ne kadar kurt varsa ufak büyük hepsini döküyor arkadaşlar. O yüzden akdut da karadut gibi hem meyvesi hem de yaprakları oldukça şifalı. Tabii akdutta biraz daha şeker oranı yüksek olduğu için şeker hastalarının bundan çok az yemesi lazım ya da hiç yememesi lazım arkadaşlar. Şekeri yükseltir yani. Pekmezi gene oldukça şifalı akdudun. Yaprağı, meyvesi hepsi şifa arkadaşlar. Yine ellerinizde egzama varsa bu dudun yaprakları da meyveler de egzamaya da şifa kaynağıdır değerli arkadaşlar. Bunun gibi yüzlerce şifası var. İnşallah böyle böyle topluyoruz. Hayırlısıyla artık her şeyi hazırladık. Aracımıza koyduk. Dutları topladık. Biraz gidecek eşyalar vardı. Onları arabaya yükledim. Şöyle tek olarak araçta tekim. Ve Köye doğru yavaş yavaş yolculuğum başlayacak. Hayırlısıyla dua edin değerli arkadaşlar. Yaklaşık 3,5-4 saat gibi bir yolculuk yapacağım. Ondan sonra inşallah polenler de bize gelirler. Arayacağız onları da. Polenler de bize gelsinler. Hem bizim evde yer içeriz hem de poleni severiz. Ondan sonra da köyde biraz işlerim var birkaç gün. Ondan sonra hayırlısıyla tekrar düğün çekimler için geriye döneceğim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yolda biraz mola verirken tırcı arkadaşlar yanıma yaklaştı ve yemek yapıyoruz gel dedi. Ben de onları kırmayayım. Şöyle bir gidelim bakalım yani. Şöyle gördüğünüz gibi 33 plaka bir tır. Vallahi çok duygulandım açıkçası. Abimiz arabaya kadar geldi. Arabanın camını çaldı ve yemek yapıyoruz buyur gel dedi. Şimdi merak ediyoruz. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz abi? Neler yapıyorsunuz yani?
Kahvaltını yapıyoruz.
Kahvaltı yapıyorsunuz. Tırcılık hayatı nasıl bir iş abi ya? Zor mu, kolay mı?
Zor.
Vallahi zor yaşantı biraz ama biz alışmışız.
Sosyal hayat yok.
Sosyal hayat yok. Zor diyorsunuz. Sizin sofra burası oluyor öyle mi abi?
Evet.
Vay abim be. Maşallah abi ya. Allah razı olsun ya abi, ben geldi kapıya abi yemek yiyelim dedi. Ya sağ ol, Allah razı olsun abi, ben yemek falan yemeyeceğim ama dedim.
Hazırdı be.
Bir sizin hayatı bir çekeyim dedim şöyle hazır durmuşken.
Hayatımız hep yollarda geçiyor.
Hep yollardan.
Yollarda geçiyor değil mi abi?
Ne bayram var, Ne seyranımız var, ne bayramımız var.
yollardayız.
Zor bir iş.
Her şeyimiz bura.
Çoluk çocuktan ayrı her şeyiniz burada.
Aynen öyle.
Arabanın içinde yatıyorsunuz.
Sosyal hayatımızda bir şey yok.
Günlerce yollardasınız değil mi abi?
Yok, Mersin.
Mersin. He, Mersin'den mi geliyorsunuz abi?
Sen nereye yapıyorsun? Sen nerede?
YouTube'da biz video kanalımız var abi.
Biz de Philip Morris'ten çalışıyoruz.
Philip Morris. He.
Marlboro fabrikası.
Marlboro fabrikası. Torbalı'da değil mi abi?
Evet. Türkiye genelinde dağıtım yapıyoruz.
He, biz Tekel'den emekliyim ben. Tekel'i biliyor musun?
Evet.
Sigara üretiyorduk.
Tekel şimdi Philip Morris oldu.
He. Tekel şimdi özelleşti. Devlet özel sektöre devrettiği için biz artık emekli olduk ama
Benim de çalışıyordu Tekel'de, Diyarbakır'da. Amcam o da çalışıyor.
Öyle mi?
Evet.
Diyarbakır'dan çok arkadaşımız vardı. İstanbul'a geldiler sigara fabrikasına. Oralar kapanmış herhalde.
Evet, kapanmış.
Oradan beraber çalıştık. Hayırlısıyla biz emekli olduk ama demek abi böyle sizin ha.
Ama emekli ne emekli.
<laughs> İnşallah Allah size de göstersin abi ya.
Allah razı olsun.
Evet sevgili arkadaşlar, bakın tırcı arkadaşlar böyle tavuk almışlar. Şimdi burada bunları doğrayacaklar, tüpleri, her şeyi burada. Şöyle küçük bir mutfak var burada.
Bir Mardin pilavı yapacağız. Mardin bulgur pilavı yapacağız tavukla.
Mardin bulgur pilavı.
Bulgur pilavı. Güzel oluyor.
O nasıl oluyor abi? Bir tarif alayım ya.
Bulgur pilavı abi.
Bulgur pilavı.
Etimizi kaynatıp onun suyuna pilavımızı yağda kızartıyoruz.
Heh.
Ondan sonra tavuk suyuyla yapıyoruz. Etimizi üstüne biraz katıyoruz. Doğuş yani.
Aynı zamanda aşçı da oldunuz değil mi abi ya? Bu meslek.
Aşçı ne? Aşçı Bizim yanımızda bir şey değil.
Değil mi abi? Aşçılığı da öğrenmiş
Mümkün değil.
Yok.
oluyorsunuz yani.
Abi.
Biz olsa hayatımız yok mesela yani ne bir ne bir aklımıza ne sonra.
Yo diğeri dört dörtlük yani.
Ne yapacaksın abi?
Ya yemeğimiz şeyimiz dört dörtlük.
Ekmek parası, çoluk çocuk yani tabii.
Ha,
Evet, kendilerine böyle tavuk almışlar.
Evet.
Artık burada domatesleri var. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar.
Evet, domates var.
Şurada sarımsağı var.
Sarımsak var. Soğan var.
Limonlar, her şey var.
Zeytin var.
Turşu bile var orada.
Evet, her şey var.
<laughs> Demek böyle.
İçeride derin, derin dondurucu buzdolabı var.
Buzdolabımız içeride var.
Orada da buzlu.
Peynir, tereyağımız içeride.
Orada her şeyi
Ha.
Tabii tabii.
bu şekilde yollarda durarak yemeğinizi yapıyorsunuz.
Hayır.
Ondan sonra kaç saat yolculuk yapıyorsunuz abi?
Valla
24 saat gidiyoruz. Çift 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 şoförüz ya.
24 saat. He.
çift şoför.
9-9 varıyoruz.
He, biraz şey değişiyorsunuz yani yoruldukça.
Evet, 9 saat 9.
Arkada yatacağı yer var tırın arkasında.
Var var.
Çift yatak.
Çift yatak.
Çift yataklı.
Çift yatak var. 4,5 saatte bir 45 mola veriyoruz.
Maşallah abi ya. Evet.
Öyle devam ediyoruz işte.
Abi adınızı sormayı unuttum. Kusura bakmayın. Çok Cengiz Tatlı abi sizin.
Cengiz Tatlı. Derik.
Ali Acet. Ali
Ali
Mardin
Acet.
Acer.
Derikliyiz.
Ali Acet. Evet.
Aslen Diyarbakırlı mıyız abi?
Derik, Mardin Derik.
Yok.
Mardin Derik'tensiniz yani.
Ben Siverekliyim. Arkadaş Derikli.
Derikli.
Ben Siverekliyim.
Sen Sivereklisin.
Evet.
İkiniz böyle yol arkadaşı oldunuz.
Aynen öyle.
İkimiz aynı arabayı kullanıyoruz.
Kaç yıldır abi çalışıyorsunuz bu işte?
Vallahi ben yeni geldim. Arkadaş da bir yıldır kullanıyor.
Kullanıyor.
He.
Şoförlüğe de uzun yıllar oldu.
Uzun yıllar oldu.
45 yıldır şoförüz.
Evet.
Şoförlük uzun yıllar oldu.
Evet.
Allah'ım sizin yolunuzu açık etsin abi.
Allah razı olsun.
Ben çok duygulandım. Abi geldi gel dedi, yemek yiyelim
Teşekkür ederim.
Evet.
dedi. Ben de çekim yapıyordum.
Tabii tabii.
<laughs> Allah herhalde bir
<laughs>
Yemek
ihtiyaçları oldu dedim yani.
tırcılar olursa burası açık olur.
Öyleymiş abi.
Tabii
Evet, evet.
Öğrenmiş olduk.
boğazında tek gitmez abi ya.
Allah razı olsun abicim. Çok memnun
Bizimki öyle abi.
Cümlemiz oldu inşallah.
oldum inşallah yani. Bu YouTube'da Şahin Video kanalımız var bizim. Benim 430-440 bin takipçim var.
Şahin video.
Orada yayınlanacak abi inşallah.
Şahin video girdi mi çıkıyor.
Çıkıyor abi. YouTube'a Şahin Video'ya girin inşallah.
Tamam, o da takibe de gireceğiz.
Bugün yükleyemezsem yarın yüklerim, tamam mı?
Tamam. İnşallah. Tekrar takibe geçeceğiz.
Tamam abi. Ben size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar. Allah'ım yolunuzu açık etsin.
ederim. Yemek yiyelim.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben sadece sizin bu iyi niyetinizi yani böyle insanlar da var demek için.
Abi biz iyiyiz. Bizim işveren iyidir. Bizim patronlarımız iyidir.
Evet. Evet.
Yani hepsi baş tacıdır. Biz bir aileyiz yani.
Evet.
Patron diye aramızda bir şey yok yani.
Yok değil mi abi?
Hayır hayır, yok yok yok. Biz bir aile gibiyiz yani hiç.
Beni şey duygulandırdı abi. Bu devirde böyle insan yolda birini durdurup gel yemek yiyen demesi.
Abi biz öyleyiz. Bizim şirketimiz, bizim patronumuz böyledir. Biz de böyle yetişmişiz yani hiç.
Allah razı olsun abi.
Tabii büyüklerden kaynaklanıyor. Bizim patronlardan kaynaklanıyor.
O
Kültürümüzden geliyor yani.
Tabii.
patronlarınıza da çok selamlar olsun abi inşallah.
Aleykümselam başım gözüm üstüne saygılar.
Yani Allah işlerini daha bol etsin yani.
Tabii.
Sizin de Allah yolunuzu açık etsin. Sizlere de afiyet olsun abi.
Allah razı olsun. Saygılar abi.
Teşekkür ederim.
Ama bizim yemeğimizi yemeyin.
İnşallah. Allah razı olsun abi.
Vallahi.
Şimdi vallahi ben yola gidiyorum.
Yolculuk nere?
Ben Kütahya'ya gidiyorum abi. İzmir'de duruyorum ben normalde.
Evet.
Ben de kameramanım. Düğün kameraları çekiyorum.
Evet, evet.
Fotoğraf işleri yapıyorum. Köyde torunum var. Onu özledim. 15 gündür görmüyorum. Bir göreyim geleyim dedim yani. Öylece yani.
Yolunuz açık olsun.
Tamam mı abi?
Sağ ol.
İyi yolun açık olsun.
İnşallah abi. Hadi size hayırlı yolculuklar.
Hadi güle güle. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sevgili takipçilerimiz, o kadar güzel bir şey yaşadım ki yolda sizle sohbet etmek için reels videosu çekiyordum arkadaşlar. Birisi yanaştı cama, cama vurdu. Ben de bir şey soracak herhalde. Camı açtım. Kendisi arkadaki tırda yemek hazırladıklarını söyledi. Yemek yemeye beni davet etti. Gerçekten gözlerim doldu. Sonra gittik, o insanları tanıdık. Böyle insanlar da var Türkiye'de. Gerçekten hiç tanımadığı bir insanı arabasında camını açıyor ve gel yemek yaptık, yemek yiyelim diyor. Gerçekten çok böyle duygulandım. İnsanlık daha ölmemiş dedim. Umutlandırdı beni. Yani böyle insanların olması, herkes Türkiye'de üçkağıtçı değil, yalancı değil arkadaşlar. Böyle insanlar da var. Gerçekten böyle insanlara hasret kalmışız. Gözlerim yaşardı o insanların hayatını görünce. İnşallah videomuzu izleyin. Siz de bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Evet, köye geldik şöyle. Polen polen gezdiriyorum artık. <laughs> Polen çiçeklerle oynuyor değil mi kızım? Heh, polen çiçekler sevecek. Köyümüzdeyiz. Hayırlısıyla ulaştık polene. Polen dutları yedi. Birazcık yedi. Çiçek kızım. He, çiçek. Polen bak, polen polen. Bak çiçekler burada kızım.